Şey değil mi bu ya? Ömer Şerif.
Nasıl?
Fotoğraf. Ömer Şerif mi o?
Öyle. Film çektiler burada.
Burada, bu otelde.
Yok yani bu bölgede.
Ha.
Ama çok mütevazi bir insan ha. Her gelenle fotoğraf çektiriyor, hiç kimseyi kırmıyor.
Öyle mi?
Ya. Böyle dünya çapında star mıtar dersin şey yapmazsın ya, hiç öyle biri değil.
Hangi filmi çektiler burada?
Vallahi biliyordum ama unuttum şimdi, yalan bir şey söylemiş oldum.
Merhaba.
Merhaba.
Aydın Bey, bu Ömer Şerif'in burada çektiği filmin adı neydi?
Ha? Mösyö İbrahim.
Heh, Mösyö İbrahim, evet.
Aa, evet duydum öyle bir şey ya. Bunu nerede çektiler tam olarak?
E, buralarda, İştar köyünde, başka yerlerde.
İştar.
Hı hı.
Ha, enteresan. Bir bakalım neredeymiş o.
Hı. Kimse yok mu?
Nihal Hanım'la Necla Hanım mı soruyorsunuz? Az önce buradalardı.
Ne yapıyorlardı?
Konuşuyorlardı Aydın Bey. Burada lobidelerdi.
Allah Allah.
Ben bir dışarı çıktım geldim, kaybolmuşlar.
Normal mi konuşuyorlardı?
Nasıl, normal mi konuşuyorlar?
Neyse. Çay koysana. Çay içersiniz değil mi?
Olur, eyvallah.
Bir çay koysana bize.
Tamam.